Merhaba ve bu özel incelememize hoş geldin. Bugün masamızda e, bayağı ilginç bir metin var. İdris Özgen'in yazdığı Aileler Yarışıyor adlı bir tiyatro skeci.
Evet.
Bu metnin şöyle bir yanı var. Yazarın Hayali Tiyatro diye bir serisi varmış, on skeçlik.
Hı hı.
Bu da onuncu yani sonuncuymuş.
Ha, final bölümü yani, anladım.
Aynen, bir final bölümü aslında. Skeç adından da belli olduğu gibi üç tane ailenin katıldığı bir bilgi yarışması.
Hı hı.
Ama nasıl bir yarışma?
Nasıl?
Esprili, bol kelime oyunu var. Bazen de yani e, absürtlüğün sınırlarında dolaşıyor.
Hı.
Bizim amacımız da ne? Seninle beraber bu metni biraz açalım, katmanlarına bakalım. İçindeki mizah nasıl çalışıyor, karakterler ne ifade ediyor olabilir, yazar ne denemiş, bunları konuşalım diyoruz.
Güzel fikir.
Peki, o zaman başlayalım mı? Yani bu yarışma formatı sadece güldürüyor mu, yoksa başka şeyler de mi var içinde? Hani popüler kültüre, yarışmalara falan bir gönderme mi? Hadi bakalım.
Evet, yani ilk bakışta basit bir komedi gibi duruyor ama aslında e, dili çok iyi kullanıyor, mizah potansiyelini, absürtlüğü falan ustaca işlemiş bence. İdris Özgen hepimizin bildiği o televizyon formatını yani bilgi yarışmasını almış, onu bambaşka bir şeye, bir oyun alanına çevirmiş.
Aynen.
Kelime oyunları, absürt durumlar falan. Bir de tabii farklı aile tiplerini karşı karşıya getiriyor bu formatla. Karikatürize edilmiş tipler belki ama ilginç.
Kesinlikle. Oyun zaten üç ailenin stüdyoya girmesiyle başlıyor. Sakin ailesi, Sevgi ailesi ve bir de Lüzumsuz ailesi.
İsimler bile bir şey söylüyor sanki.
Değil mi? Özellikle Lüzumsuz ailesinin tavrı en baştan belli. Diğerleri birbirine başarılar falan derken onlar ne diyor? Biz başarılar dilemiyoruz, kazanmaya geldik.
Heh, çok net.
Direkt bir meydan okuma yani. Hemen bir gerilim yaratıyor ordacıkta.
Kesinlikle yaratıyor. Bu isimler yani sakin, sevgi, lüzumsuz bence rastgele değil. Belki de yarışmadaki tavırlarını, hayata bakışlarını falan temsil ediyor. Sakin ailesi daha pasif duruyor, sevgi ailesi daha ılımlı, lüzumsuzsa tam rekabetçi. Hatta belki biraz gereksiz hırslı mı demeli.
O olabilir.
Bu iddialı girişleri de zaten hani yarışma sadece bilgiyle değil, karakterlerin çatışmasıyla da yürüyecek diyor sanki bize.
Bir de şey detayı var, Lüzumsuz ailesinden birinin üstünde Lüzumsuz Men yazıyor.
Aa evet.
Bu sunucu da onu meşhur YouTuber Lüzumsuz Men diye tanıtıyor. Bu da günümüze, yani sosyal medya fenomenlerine falan direkt bir gönderme gibi geldi bana.
Çok doğru bir nokta. Bu detay metnin hani sadece soyut bir komedi olmadığını, güncel şeylere de dokunduğunu gösteriyor. Bu lüzumsuz men karakteri belki de şey, günümüzdeki o şöhret algısını, bazen içeriğin nasıl anlamsızlaşabildiğini falan hicvediyor olabilir.
Hmm.
Hani ailenin lüzumsuzluğunu da pekiştiriyor mu acaba bu karakter? Yaptıkları işler, tavırları falan.
Tabii bu bir yorum sadece.
İlginç bir yorum. Yarışmanın kuralları da basit aslında. on soru, bir dakika süre var. İlk düdüğe kim basarsa o cevaplıyor. Yanlış cevaplarsan soru iptal.
Yani hız önemli, biraz da şans belki.
Aynen. Ve işte asıl olay burada başlıyor. Sorular ve cevaplar. İlk üç soru yani tam bir absürtlük gösterisi. Mesela ilk soru, kasabayı kim yönetir? Sence buradaki amaç ne? Sadece güldürmek mi?
Bence daha fazlası var. Yani Lüzumsuz Ailesi hemen şerif ve adamları diye atlıyor ya.
Evet, çizgi film gibi.
Aynen. Vahşi batı klişeleri, çizgi filmler falan. Bu cevapla metin bize diyor ki, sakın gerçekçi bir yarışma beklemeyin. Sunucunun da kahkaha atıp dalga geçmesi, sonra doğru cevabın muhtar olduğunu söylemesi bütün beklentiyi yıkıyor. Yani evet güldürüyor ama aynı zamanda formatın kendisiyle dalga geçiyor, bir parodi yapıyor.
İkinci soru da aynı yolda. Yıldızlar mı yüksek, biz mi alçağız? Bir de sunucu bunu mantıksal bir soru diye sunuyor.
<laughs> Evet.
Sakin Ailesi de herhalde kelime anlamıyla düşünüp biz alçağız diyor ama sunucunun cevabı akıllara zarar. Biz alçak mıyız? Tabii ki değiliz. Biz üstün varlıklarız.
İnanılmaz.
Doğru cevap ay daha parlak olacaktı. Yani soruyla cevap arasında hiçbir bağ yok.
İşte absürt komedinin olayı bu. Beklentiyi alıp bambaşka bir yere vuruyor. Sunucunun doğru dediği cevap, sorunun sorduğu şeyle tamamen alakasız. Keyfi bir şey. Ay daha parlak.
Evet.
Bu sadece mantıksızlık değil, aynı zamanda otoriteyi temsil eden sunucunun da bu saçmalığın bir parçası, hatta kurucusu olduğunu gösteriyor. Bilgi yarışması formatını iyice tiye alıyor. Belki de şey, hani bilginin göreceliği ya da otoritenin keyfiliği falan. Böyle bir eleştiri okunabilir mi acaba? Biraz zorlama olur belki ama düşündürüyor yine de.
Üçüncü soruyla bu absürtlük zirve yapıyor bence. Kar eriyince beyaz renk nereye gider? Buna cevap veren yok.
Evet.
İşin ilginci cevabı yarışmada vermiyor, metnin sonuna dipnot koymuş. Beyaz diye bir renk yoktur, diğer renkleri ışığın kırılmasıyla beyaz görüyoruz.
<laughs> Dipnotla bilimsel açıklama.
Bu bile komik yani formatın tamamen dışına çıkıyor.
Aynen, yani bu ilk üç soruyla oyunun kuralları netleşiyor. Burada bilgi değil, absürtlük, beklenmediklik, kelime oyunları kazanacak. Yazar bizi o bildiğimiz yarışma mantığından koparıp kendi absürt dünyasına çekiyor resmen. Sunucu da klasik sunucu değil, bu dünyanın oyun kurucusu gibi bir şey oluyor. Bilgi kavramıyla dalga geçiyor adeta.
Bu sağlam absürt temel atıldıktan sonra da skeç daha çok kelime oyunlarına, deyimlere yaslanıyor. Dördüncü soruyla o faza geçiyoruz. Memurlar neden kravat takar?
Hah,
Sevgi ailesinin cevabı burada çok zekice bence.
gerçekten çok iyi.
Başka türlü iki yakası bir araya gelmediği için.
Aynen.
Yani hem o iki yakası bir araya gelmemek deyimi geçim sıkıntısı anlamı var ya, hem de kravatın fiziksel olarak gömleğin iki yakasını bir araya getirmesi, ikisini birleştiriyor.
Evet.
Bu sadece kelime oyunu değil işte.
Değil değil.
Toplumsal bir gönderme de var. Memurların durumu üzerine, güldürürken düşündüren, çok katmanlı bir espri bu. Mizahın nasıl ince bir eleştiri aracı olabileceğini gösteriyor.
Beşinci soruda benzer mantıkta. Hangi sayıya makyaj yapılmaz? Lüzumsuz ailesinin doğal sayıya cevabı.
Evet, o da güzel.
Yine doğal kelimesinin iki anlamı, matematikteki doğal sayı ve hani doğal güzellik, makyajsız anlamı, dilin bu esnekliği çok iyi kullanılmış.
Kesinlikle. Dilin bu çift anlamlılığı, yani mizah için müthiş bir malzeme. Altıncı soruda daha güncel bir konuya dokunuyor sanki. Son günlerde pazar yerlerine herkes merdiven ile gidiyor. Neden?
Evet, evet.
Lüzumsuz ailesinin cevabı, meyve sebze fiyatları çok yüksek olduğu için. Yine yüksek kelimesi. Hem fiziksel yükseklik, merdivenle çıkmak, hem de fiyatların yüksekliği.
Tam bir gönderme.
Aynen, o dönemin ekonomik durumuna direkt bir gönderme ve yine mizahla yapılan bir sosyal yorum aslında.
İşte tam bu noktada şeyi düşünüyorum, bu tür kelime oyunu esprileri sadece Türkçe bilen, bu kültürü bilen için mi anlamlı? Yani ne kadar evrensel bu mizah?
Bu çok kritik bir nokta. Yani kelime oyunları, deyimler üzerine kurulu mizah, doğası gereği dile ve kültüre çok bağımlı.
Evet.
O iki yakası bir araya gelmemek deyimini bilmeyen ya da doğal sayıyla doğal güzellik arasındaki o bağlantıyı kuramayan biri için bu espriler bir şey ifade etmez.
Doğru.
Bu da gösteriyor ki İdris Özgen bu skeci yazarken doğrudan Türkçe konuşan bu referansları anlayacak bir kitleyi düşünmüş. Absürtlüğün bazı yönleri, hani mantıksız durumlar falan daha evrensel olabilir ama kelime oyunları mizahı yerelleştiriyor. Bu bir yandan iyi, metnin kendi köklerine basmasını sağlıyor ama diğer yandan da başka dillere çevirmeyi, başka kültürlere aktarmayı zorlaştırıyor tabii.
Çok doğru bir tespit. Yedinci soruyla tekrar coğrafyaya dönüyoruz. Yine kelime oyunu tabii. Ülkemizin en güçlü ili hangisidir? Sevgi ailesi Samsun diyor.
Ve açıklaması geliyor çünkü arkasında ordu var.
<laughs> Tamamen isimler üzerinden.
Aynen, yani dilin o hazır sunduğu malzemeden yararlanıyor. Samsun ve Ordu illerinin komşuluğuyla ordu kelimesinin güç anlamını birleştirip saf bir kelime şakası yapmış. Bu tür espriler yazarın dille oynamayı sevdiğini gösteriyor. Zekice, basit ama etkili yani.
Yarışmada genelde lüzumsuz mu sevgi aileleri daha çok cevap veriyor gibi. Sakin ailesi biraz daha geride kalıyor sanki. Ama onların da bir anı var.
Var var.
Sekizinci soru.
Mübarek gecelerimizden birini söyleyiniz. Sakin ailesi ne diyor? Gerdek gecesi.
Çok beklenmedik bir cevap o.
Evet.
Hem beklenmedik hem de yarışmanın genel havasından biraz farklı bir an yaratıyor orada. Sunucu gülüyor, yanlış diyor, sizin için çok değerli galiba diye geçiştirmeye çalışıyor ama.
Ama...
Tam o sırada Sakin ailesinin kızı giriyor araya. Evet, bizim ailemiz için çok önemliymiş gerdek gecesi. Annem babam öyle iddia ediyor.
Oo.
Bu çok ani, çok kişisel bir gönderme aile mahremiyetine dalıyor bir anda. Anlık bir şok etkisi yaratıyor ve farklı bir mizah türü çıkıyor ortaya. Biraz durum komedisi gibi.
Evet, evet.
Sunucunun da hemen aile meselelerini çok karıştırmayalım diye kapatması o anın gerilimini daha da arttırıyor bence.
Bu kısa an acaba Sakin ailesinin o Sakin isminin arkasında başka şeyler olabileceğine dair bir ipucu mu veriyor? Ne dersin? Yoksa sadece anlık bir espri mi?
Yani yazarın niyetini bilemeyiz tabii ama e, bence karakterlere bir anlığına da olsa bir derinlik katıyor gibi. Sadece karikatür olmaktan çıkarıyor onları. Hani kendi içlerinde meseleleri olabilecek insanlar gibi gösteriyor. Belki o sakin görünümün altında bir şeyler var dedirttiriyor. Ya da dediğin gibi sadece o anı daha komik yapmak için eklenmiş bir detaydır. Yoruma açık biraz.
Dokuzuncu soruyla tekrar alıştığımız kelime oyunlarına dönüyoruz. İshal olmuş böceğe ne denir? Lüzumsuz ailesi yapıştırıyor cevabı, cırcır böceği.
Evet, yine ses benzeşmesi ve çift anlam. Cırcır hem böceğin sesi hem de ishal için kullanılan argo tabir.
Aynen. Ve son soruyla da lüzumsuz ailesi dördüncü doğrusunu bulup kazanıyor. İnsan ne yerse orucu bozulmaz. Cevap?
Tokat yerse.
<laughs> Bu da klasik. Yemek fiilinin iki anlamı: besin tüketmek ve darbe almak.
Aynen. Sonuçta da en baştan iddialı olan, bu tür lüzumsuz ama zekice düşünmeye yatkın görünen aile kazanmış oluyor.
Peki bu lüzumsuz ailesinin kazanması bize ne anlatıyor olabilir? Sadece en hızlı, en çok kelime oyunu bilen mi kazandı? Yoksa başka bir mesaj olabilir mi burada? Mesela hani günümüzde böyle lüzumsuz görünen ama dikkat çeken şeyler mi daha çok prim yapıyor acaba? Öyle bir yorum.
Bu ilginç bir okuma olabilir çünkü yarışmanın formatı yani geleneksel bilgiyi değil de daha çok hazır cevaplığı, dil oyunlarına yatkınlığı, absürt düşünme yeteneğini ödüllendiriyor. Lüzumsuz ailesinin o baştaki özgüveni, lüzumsuz men detayı falan düşünülünce, evet belki de yazar günümüz toplumunda bazen içeriğin değil de ambalajın, dikkat çekme becerisinin öne çıktığını eleştiriyor olabilir.
Olabilir.
Ya da daha basit bakarsak, bu komedi anlayışına en uygun karakterler onlar da o yüzden kazandılar da diyebiliriz. Sonuçta bu bir bilgi yarışması parodisi ve parodinin kurallarına en iyi onlar uydu. Bu da tutarlı aslında.
O zaman toparlayalım biraz. Bu skeç, İdris Özgen'in kaleminden çıkmış, zekice, eğlenceli bir metin.
Ama sadece bu kadar mı? Yoksa daha derine baktığımızda popüler kültür eleştirisi var mı? Dilin olanakları üzerine bir deneme mi? Hatta o sosyal dokundurmalar falan katmanlı bir yapımı görüyoruz.
Bence ikincisi daha yakın. Yani temel amaç kesinlikle eğlendirmek, güldürmek. Metnin temposu, esprilerin sıklığı, o absürt hava bunu gösteriyor zaten.
Evet.
Ama yazar bunu yaparken aynı zamanda o yarışma formatını alıp ters yüz ediyor. Dilin sadece iletişim değil, bir oyun, bir mizah aracı olduğunu da gösteriyor bize. Memur maaşı, pazar fiyatları gibi göndermelerle de sosyal gerçekliğe bir selam çakıyor. Aile isimleri, tavırları üzerinden belki küçük iğnelemeler yapıyor.
Anladım.
Yani evet, eğlenceli ama aynı zamanda üzerinde düşündüren, dilin ve mizahın gücünü gösteren zeki bir iş. Yazar resmen kelimelerle dans ediyor okurken.
Evet, bugün İdris Özgen'in Hayali Tiyatro serisinin son oyunu olan Aileler Yarışıyor skeçine birlikte baktık. Absürt mizahın, zekice kelime oyunlarının ve tanıdık bir formatın nasıl birleşip hem eğlenceli hem de düşündürücü bir metin ortaya koyabildiğini gördük. Gerçekten de dilin sınırlarını zorlayan, tempolu, keyifli bir metinle karşılaştık.
Şöyle bir son düşünceyle bitirelim mi? Bu skeçteki gibi dil oyunları, deyimler üzerinden yapılan espriler ya da genel olarak absürt mizah sana ne hissettiriyor? Yani günlük hayatta karşılaştığın benzer mizah türleri seni sadece güldürüyor mu yoksa bazen farklı şeyler düşündürüyor mu? Dilin bu oyuncu kullanımı hakkında sen ne düşünüyorsun? Belki bu sohbetten sonra esprilere biraz daha farklı bakarsın.
Bu keyifli metnin ve hayali tiyatro oyununun yazarı İdris Özgen'in, e, belki senin de ilgini çeker, Tecrübe ile Sabit Hikayeler diye bir YouTube kanalı varmış.
Aa, güzelmiş.
Eğer yazarın bu tarz içeriklerini, başka hikayelerini, çalışmalarını merak ediyorsan kanalına bir göz atabilirsin. Hani abone olarak, beğenerek, paylaşarak destek olmayı da düşünebilirsin.
Evet, destek olmak önemli.
Ayrıca bu sohbetimizle ilgili senin yorumların olursa, aklına takılanlar, metinle ilgili kendi düşüncelerin, bunları da yorumlarda paylaşırsan çok seviniriz.
Kesinlikle geri bildirimler değerli.
Bir sonraki incelememizde farklı kaynaklar ve yeni konularla buluşmak üzere diyelim o zaman. Şimdilik hoşça kal.
Hoşça kalın.